Türkiye'nin gündemini değerlendireceğiz. Öncelikle e, öne çıkan gündem maddelerini ben de burada canlı yayından e, belirtmek istedim. E, son günlerde Türkiye'de özellikle teğmenlerin ihracına yönelik e, sarsıcı gündem e, maddeleri ve e, değişiklikler oldu. E, Nasuh Mahruki'nin tutuklanması, e, onun dışında Yenidoğan Çetesi. E, tabii Türkiye son günlerde sürekli olarak bir e, sarsıcı gündemle uyanıyor. Güne öyle başlıyor diyebiliriz. E, özellikle otuz Ağustos yemin töreninden sonra genç teğmenlerin ihracına yönelik e, çalışmalar, Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmesi e, Türkiye'nin gündemine oturdu ve çok sert tepki aldı. Gerek siyasi partilerden gerek sivil toplum e, kuruluşlarından e, oldukça sert tepkiler e, aldı. E, ve bunun üzerine e, disiplin kurulu soruşturmasının ertelendiği haberi geldi. Bu arada Nasuh Mahruki tutuklandı. E, Akut Başkanı. Akut bir yardım kuruluşu Türkiye'de. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra Nasuh Mahruki önderliğinde kuruldu. E, tabii depremde e, çok büyük e, e, çalışmalar yaptı. E, hayat kurtardı. Nasuh Mahruki ayrıca Everest'te tırmanan ve Türk bayrağı açan ilk Türk e, olarak da tarihe geçti. E, bütün bunlar e, niçin yapılıyor? Yani iktidar e, kendine muhalif, e, muhalefet eden, özellikle toplumda öne çıkmış, saygı gören insanları e, tutuklama yoluna gidebiliyor. E, tabii iktidarın bir e, gündemi var e, ama o, o ekonomik e, çöküşü gizleyemiyor e, ve sosyal çöküşü gizleyemiyor. Çünkü işte kadın cinayetleri var mesela. Kadın cinayetlerinin e, önlenememesi, e, kadına şiddetin artması, e, tarikatların, cemaatlerin eğitimi ele geçirmesi, sağlıkta şiddet, Yenidoğan Çetesi gündeme düştü. İşte bebek ölümleri, e, bunları arada bir e, baskılamak üzere e, öne çıkan e, bazı isimleri e, tutuklama yoluna gidebiliyor ve gündem bir süre daha oyalanıyor. E, tabii e, bazı insanlara da iktidarın takıntılı olduğu bir gerçeği var. E, özellikle işte Nasuh Mahruki gibi, gibi toplumda daha çok e, Atatürkçü laik kesimin saygı duyduğu, e, yaptığı işlerle, sosyal e, çalışmalarla öne çıkan bir insana karşı yıllardır e, bir baskılama e, olduğunu görüyoruz. E, çünkü kurucusu olduğu Akut'tan da ayrılmak zorunda kaldı. E, şimdi teğmenlerin özellikle e, kara, hava, deniz e, harp okullarından mezun olan teğmenlerin birincilikle bitirenleri e, kadın. E, dolayısıyla bunun böyle olması e, bence özellikle tarikatların ve gerici e, kitlenin çok büyük tepkisini çekti. Ve e, Kara Harp Okulu'ndaki yemin töreninin ardından kılıç kertme ve Mustafa Kemal'in askerleri şeklinde e, slogan atılması, e, laik, e, çağdaş bir duruş sergilemeleri Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde ki olması gereken bu, kanunen de olması gereken bu. E, tarikatlara yaranmak isteyen iktidarın bir karşı refleks gösterme e, gereğini doğurdu ve e, bu, bu noktada özellikle e, Kara Harp Okulu'nda öne çıkan görüntülerde e, bir görüntüler üzerine bir e, disiplin soruşturması baş, başlatıldı. E, tabii e, aslında normalde bütün askerlerin Mustafa Kemal'in e, askeri olması gerekiyor. Çünkü onun kurduğu cumhuriyet bu, laik çağdaş Atatürk Cumhuriyeti. E, burada e, bunu da e, e, önlemek üzere e, tabii tarikatların e, eğitim kurumuna sızı, sızdıkları e, ve askeri kurumlara on, e, onlarca yıldır diyebiliriz sızdıkları ve yavaş yavaş işte FETÖ ile bir yükselişe geçen sızma girişimleri var. E, FETÖ gittikten sonra da tarikatlar yine işte Cübbeli Amiral e, skandalında olduğu gibi ara ara görüntülendiler e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. E, dolayısıyla o yönde bir gidiş var. Ancak e, gidiş e, yapılmaya çalışılıyor iktidar tarafından. E, ancak genç teğmenlerin e, Atatürk lehine e, slogan atmaları e, bu gidişin işte öyle olmadığını e, gösterdi. Her ne olursa olsun e, askerlerin e, çoğunluğu e, arada işte tek tük e, e, görüntüler işte Sarıklı Amiral'de olduğu gibi e, onun, onun dışında ama çoğunluğunun e, Atatürkçü laik çizgide oldukları e, görülüyor. E, bunun da iktidar, e, iktidara yaranmak isteyen e, çevre, tarikatlar, cemaatler vesaire onları rahatsız ettiği e, görülüyor ki soruşturma başlatılıyor. E, deniliyor ki bu e, kanunen kanun dışı bir soruşturma. Oysa ki e, normal tören bittikten sonra e, bir kutlama ritüeli var. E, bundan önceki yıllarda e, yapılan kutlamaların benzeri yapılıyor. E, kılıç çatma e, ve ardından slogan atılıyor. Bu çok basit e, olarak algılanabilecek, çok doğal olarak daha doğrusu algılanabilecek bir olayın bu kadar büyütülmesi ki kameralarında yine e, rektörlük tarafından e, çekildiği söyleniyor. E, dolayısıyla yani bunun neden bu kadar büyütüldüğü, ön plana e, çıkarıldığını anlamak çok zor. E, birilerine bir e, ders vermek istiyorlar. Yani e, siz bunu yaparsanız karşında bu olur. E, yani kayıtsız şartsız iktidarın başındaki kişiye, tek adama bir bağlılık e, öngörülüyor ve e, böyle bir T S K yaratılmaya çalışılıyor. Ama e, tek adamın ülkeyi sürüklediği nokta belli. E, eğitimde bir e, çöküş var, cemaatler girmiş durumda, tarikatlar girmiş durumda. E, çocuklar e, üniversite sınavlarında e, sıfır çekebiliyorlar.
eğitim kalitesi düşmüş durumda. Sağlıkta benzer şeyler oldu. Şimdi skandallar tek tek ortaya çıkıyor. Yenidoğan çetesiyle bebeklerin öldürüldüğü, çünkü hastaneler özelleştirilmişti. Özelleştirilmesinden sonra da zaten e, çorap söküğü gibi her şey bozulmaya başladı. Çünkü insanlar e, özel bir hastaneye gittiği zaman e, S G K'dan e, hastaneler bazı hastaların bakımı karşılığında S G K'dan para e, alıyorlar. E, bunun ilk baştaki amacı, yani basına yansıyan, söylenen, e, devlet hastanelerindeki yığılmaları engellemek üzere e, özel hastanelerin, e, işte özellikle yeni doğan servislerinin örneğin e, açılması e, ve e, bu yığılmanın, yığılmanın önlenmesi için e, devletin e, siz bakarsanız karşında S G K bunun masrafını karşılayacaktır e, demesi. İşte örneğin bebek başına e, sekiz bin lira verildiği söyleniyor S G K tarafından özel hastaneye. Dolayısıyla özel hastane ne yapıyor? E, daha çok hasta bebeğe ihtiyacı var ki e, daha çok hasta bebeği özel hastanede tutsun ki S G K'dan para alabilsin. Bu tabii şu ana kadar kontrol edilmemiş olması, bu kadar e, çeteleşme olması, işte hemşiresi, doktoru vesaire, P K K'lı e, bir doktor görev başında, çetenin başında bebekleri öldürüyorlar, işkence yaparak öldürüyorlar, e, aç bırakıyorlar, ilaç veriyorlar. Bunların bu noktaya gelmesi ve şu ana kadar denetlenmemesi kesinlikle iktidarın sorumluluğunda olan bir şey. Bu yani şüphe götürmez. E, kimse şu yaptı da biz onu cezalandırıyoruz diyemez. Böyle bir skandal, ya böylesine geniş çaplı bir skandal herhangi bir gelişmiş ülkede olsaydı zaten şu ana kadar e, o bakan da görevden alınmıştı. Daha geniş çaplı belki bir e, soruşturma başlatılmıştı. Çünkü e, bundan önceki Sağlık Bakanlarından bir tanesinin de hastanesi gene bu işin içerisinde. E, dokuz hastaneyle ilgili e, e, soruşturma yürütülüyor ama sadece e, bana kalırsa bebekler değil. Çünkü basına yansıttığı kadarıyla yetişkin insanlar içerisinde bu yapılabilir. İşte hiçbir şey olmayan insanlar özel hastaneye gidiyor. İşte şu filmi çektir, bu filmi çektir, şu taramayı yaptır gibi ekstradan bir yığın şey yapılıyor. Özellikle S G K, S G K bağlantılı, yani Sosyal Güvenlik Kurumu bağlantılı hastanelerde, oradan S G K'dan para alan hastanelerde bu yapılıyor. Daha çok para almak için, o da tabii devleti dolandırmak dolaylı olarak daha çok para almak için, işte, işte ilaçlarda da benzer şey var. Daha çok ilaç yazılması vesaire. E, dolayısıyla e, bu şişiriliyor. Hasta potansiyeli ve hastalık şişiriliyor. Belki de olmayan hastalıklar e, yansıtılıyor. Dolayısıyla bu skandallara e, yol açtı. E, öte yandan e, tabii kadına karşı e, şiddet, şiddeti önleme gününde diyelim e, veya mücadele gününde e, İstanbul'da bazı olaylar oldu. E, şimdi kadınlar Taksim'e ve Karaköy'e e, yürümek istediler ve karşılarına her zaman olduğu gibi tıpkı bir Mayıs'ta olduğu gibi polis engeli çıkarıldı.
E, tabii <laughs> e, insan hayret ediyor yirmi birinci yüzyılda. E, anayasaya göre gösteri yürüyüşü bir haktır. Çevreye zarar vermediği sürece insanlar bu hakkı yerine getirebilir. E, dolayısıyla bir Mayıs'ta da benzer olaylar yaşanıyor. E, burada e, kadına karşı şiddetle mücadele gününde yirmi beş Kasım'da kadınları e, polisin gözaltına alması, e, ya akıllara e, durgunluk verecek olaylar bunlar. Yani kadına karşı yaklaşım e, bu noktalara gelmiş e, durumda. Oysa ki Cumhuriyet'le beraber, Atatürk'le beraber e, tam tersi bir yönde ilerleme vardı. Çünkü bir şeyin temelini e, attıktan sonra o şey gelişir. E, Atatürk e, seçme seçilme hakkı elde etmesi için kadınların büyük bir mücadele verdi. Kadınlara destek oldu. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda kadınlar e, direkt e, savaşta e, kimileri savaşa aktif katılarak, kimileri cephe gerisinde e, cephane taşıyarak, işte yemek taşıyarak orduya destek olmuşlar ve savaşın bir fiil içindeydiler aslında. E, dolayısıyla Atatürk e, bunu belirterek pek çok konuşmasında kadınlara bu hakkın verilmesi gerektiğini, Türk kadınlarına bu hakkın verilmesi gerektiğini söylemiştir. E, ve büyük ölçüde e, ağırlığını koyarak kadın haklarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirmiştir Cumhuriyet'in ilanından sonra. E, ve tabii o noktadan sonra e, topyekün bir seferberlik de vardı. İşte eğitimde olsun e, büyük gelişmeler yaşandı. Okuma yazma oranları arttı. Harf devrimi yapıldı. E, kadın erkek eşitliğini, işte Tevhid-i Tedrisat Kanunu e, çıkartıldı. E, eğitimde ciddi bir hamle yapıldı. E, bilime dayalı bir eğitim sunuldu e, Atatürk döneminde. E, tabii e, had safhaya çıktığını görüyoruz. Okuma e, yazma oranı ve eğitim eğitime katılım oranı özellikle ilkokullarda hızla arttı. E, bu görüldü. E, yavaşladığı bazı dönemler de oldu Cumhuriyet döneminde. O da şöyle, Atatürk'ün vefatından sonra e, maalesef e, gerici kadrolar, gerici e, kadrolar hükümete veya işte meclise e, girmişler e, ve bir cesaret bulmuşlardır yani Atatürk'ün yokluğunda. Çünkü Atatürk çok daha kararlı bir insandı tabii ki. E, ama o dönemde e, Cumhuriyet Partisi, Halk Partisi'nin içerisinde de olan bazı insanlar, çünkü Kurtuluş Savaşı ile beraber gelinen bir e, kadro var. E, bu yenilikleri e, hızlı bulan, ani bulan insanlar gene e, mecliste e, bu düşüncedeki insanlar, bu e, kadın erkek eşitliğini e, çok benimsemeyen, e, kadının yerinin e, daha geride olduğunu düşünen, e, okumasına yazmasına e, yazmasını istemeyen, hatta bazı dini çevreler hiçbir eğitim anlayışını benimsemiyor. E, bunun dinen kendilerine her şeyin verildiğini e, düşünen bazı insanlar tarafından daha e, gerici bir yapıya gene dönülmeye çalışılmıştır.
E, ve özellikle altmışlı yıllarda, e, pardon, ellili ve altmışlı yıllar arasındaki dönemde e, kadın öğretmenlere özellikle e, bazı saldırıların olduğu e, bilgileri var. E, ve e, öldürülenler oluyor. Bunların açıklanması bile işte bin dokuz yüz altmışlardan sonra e, yapılıyor. Yani böyle böyle saldırıdan olması ve bu tanıklıkların rahatça e, açıklanması, söylenmesi altmışlı yıllardan sonra e, gündeme getiriliyor. E, dolayısıyla çok e, Türkiye'nin gericilikle mücadelesi çok inişli çıkışlı olmuştur. Atatürk'ten sonra e, daha rahat, e, bazı dönemlerde çok daha rahat e, hareket etmişlerdir. E, özellikle şu son geldiğimiz e, iktidarla beraber, yani iki binli yıllardan sonra gelen A K P iktidarıyla beraber işte tarikatların, önce Fethullah Gülen ve cemaatinin e, adı FETÖ olmadan önce FETÖ, Fethullahçı çete diyelim, sonradan terör örgütüne e, dönüşmesiyle beraber veya öyle adlandırılmasıyla beraber yaşadığımız süreç e, tarikatların, cemaatlerin ne kadar devletin içerisine e, sokulduğunu gösteriyor. E, tabii e, devlet, daha doğrusu iktidar bunlardan hiç ders almamış olacak ki e, iki bin on altı yılındaki darbe girişimi, FETÖ'nün e, darbe girişiminin ardından hiç ders al- alınmamış görünüyor ki hala cemaatlerle iş tutuluyor. Oysa ki e, cemaatlerin oyunun o kadar da fazla olmadığı, işte çünkü bunların en büyükleri gibi görünen Fethullah Gülen cemaatiydi. E, o darbe girişiminin ardından e, çok da kimse peşine düşmedi. Yani tamam, A K P'li olarak kalan insanlar oldu ama yani ben FETÖ'cüyüm ya Fethullahçıyım, Fethullah Gülen hayranıyım diyen insanlar ya e, yerin altına girdiler, yok oldular ya da hakikaten sayıları o kadar fazla değildi. Halkta o kadar karşılıkları yoktu, e, bilemiyorum. Ama yani bunların e, sanıldığı kadar e, güçlü olmadığı, güçlendirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Bunlara yol verildiğini ve mali açıdan desteklendiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunlar aslında e, büyüyorlar. İktidar tarafından desteklendikçe büyük olmayan bir cemaat bile büyüyor. E, çeşitli, çünkü tarikatlar onların kolları, onların e, bir tane söylüyor mesela birisinin baş, bir tarikatın başındaki tarikat reisi, onların arasında iç kavga başlıyor. Belki bölünmeler yaşanıyor. E, pek çok yerde olduğu gibi. Dolayısıyla e, bu e, bu kitle büyütülüyor aslında. E, ancak tabii e, Türkiye'de sağlam bir e, Atatürkçü, bir aydın, e, laik bir kesim var ve halkın ciddi bir bölümü de e, son yerel seçimlerden sonra gördük ki e, bu iktidarı ve onun e, uyguladığı eğitim e, politikalarını veya ekonomik politikaları, ki bu ekonomide çok önemli tabii ki, e, çok da sağlıklı bulmadığı için, e, çok da artık yani gerçekçi bulmadığı için uzaklaşmış görünüyor.
E, pek çoğu zaten iktidarın, e, iktidara kenetlenen pek çok yapı da zaten ekonomik bir yapı. E, yani şöyle, e, belediyeler üzerinden özellikle e, ihaleler, belediyeler. E, bu tabii Türkiye'de pek çok siyasi partinin başına gelen bir şey. Bugün iktidar başka bir siyasi parti de olsa e, benzer şekilde oraya eklemlenmeye çalışacaklardır. Şu anda güç A K P'de olduğu için dolayısıyla oraya işte çeşitli iş adamları gelirler belediyelere, çeşitli işler yapmaya çalışırlar. Ve bunların üzerinden bir kenetlenme oluşur. Ee, burada iktidarın o gücünü tutan e, tabii <clears throat> başta bir yapı var, artık kemikleşmiş bir yapı var. E, dolayısıyla bu iktidarla beraber yürüyor. E, sadece belediyeler değil, iktidarın işte değişik bakanlıkları olabilir vesaire, işte görüyoruz Sağlık Bakanlığı'nı, oradaki iç yapılanmayı görüyoruz. E, eski bir Sağlık Bakanı hastanesi bile bu işin e, bu işe alet edildiyse e, diyelim, yani her şey görmezden gelmiş, pek çok şey görmezden gelinmiş. Zaten e, tanık, sanık veya ifadelerinde de e, belirtilen noktalar var, işte haberleri vardı veya şu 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 kişilerle şu kadar yüzde pazarlıklar yapıldı gibi e, çeşitli ifadeler var. Daha da detayları ortaya çıkacaktır. Ama e, büyük ihtimal, yani en hafif deyimiyle incelenmemiş, yeterince araştırılmamış, yani üst kademelere gitmemiş. E, çünkü e, bu kadar veya açıkça söylenememiş. Eğer CİMER'den öğreniyorsa bir e, iktidar bunu, e, CİMER, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nde yapılan bir şikayet. E, demek ki aşağıdan yukarıya başka türlü ulaşamamış vatandaşlar. Yani çocukları ölen vatandaşlar aşağıdan yukarıya başka türlü ulaşamamışlar. Yeterli inceleme yapılmamış. Bu pek çok kurumda böyle. Kurumlar yozlaştı. Kurumlar yozlaşınca e, tabii bu insanlara da sirayet etti. Örneğin e, eğitimde benzer şeyler e, yapılıyor. İşte özel okullar var. Özel okullarda da diyorlar ki e, biz biraz da içinde olduk zamanında, e, öğrencileri geçireceksiniz. Yani bu ister istemez e, o oradaki öğretmenler de zaten çok e, sıkıntılı şekilde çalışıyorlar. E, bu sistemin içine çekilmeye çalışılıyor. Yani öğretmen e, ne yapabilir e, özel okulda? Çünkü devlet okulunda olsa öğretmenin ar- arkasında bir gücü oluyor. Kadrolu öğretmeni kimse işten atamıyor. Ama özel okul diyor ki, ha sen bunları kabul etmiyorsan e, bir dahaki sefere seninle sözleşme imzalamıyor. Diyelim ki bir senelik sözleşmen var veya yaza kadar, bir senelik de değil yaza kadar. Ondan sonra çıkışını veriyor. Tekrardan çalışmak istersen Eylül'de bir daha giriyorsun. Ya, ya böyle bir e, sistem dünyada yoktur. Yani sigortası bile yok doğru dürüst öğretmenlerin. Dolayısıyla eğitimde korkunç bir yozlaşma var. E, bu şekilde öğretmenlerin de bir bölümü sistem dışına e, itildi. E, hatta devlet okullarında da ücretli öğretmenler zaten ikinci kategoride. E, zaten e, şöyle söyleyebilirim.
Öğretmenler üç grupta, e, kadrolu, sözleşmeli ve ücretli. Ücretli öğretmenler en alt sınıfın öğretmenleri. Asgari ücretliden daha az hakları var. Çünkü asgari ücretli bile her ay maaşını alıyor, sigortası tam yatıyor ama ücretli öğretmenler için bu böyle değil. E, yazın hiçbir şekilde maaş alamıyorlar. Sigortası e, kadrolu öğretmenden saat olarak daha fazla çalışsa bile e, e, çok az yatıyor. Yani benim bildiğim yarısı kadar aylık e, yatıyor. E, dolayısıyla ve saat ücreti üzerinden alıyorlar. Oysa ki kadrolu öğretmen e, taban maaş artı saat ücreti alıyor. İkisini beraber alıyor. E, yani üçte bir, belki dörtte bir haklarla e, çalışıyor diyebilirim ücretli öğretmen. E, çok daha az e, saat ücretine, saat ücreti düştükse mesela bir felsefe öğretmeni çok daha az ücret alabiliyor. E, dolayısıyla eğitimde böyle bir sistemde tabii öğretmenin saygınlığı da kalmadığı için, e, çünkü o okulda biliniyor. Veliler diyor ki bu ücretli öğretmen, bu kadrolu öğretmen. E, dolayısıyla e, öğretmenin hem e, pek çok öğretmen zaten bu nedenle intihar etti. Çünkü e, hem küçük düşürülüyor hem e, bazıları işe de giremiyor, kadrolu da olamıyor. E, dolayısıyla her ne olursa olsun insanlar niçin kadroya girmek için bu kadar uğraşıyorlar? Çünkü kadrolu öğretmenin hem bir saygınlığı var hem bir ağırlığı var. E, dolayısıyla eğitimde de işte özel okulların yaygınlaşması, öğretmenlerin ücretli hale getirilmesi, istediği zaman e, e, atılması, yani yöne, artık tekelleşmiş, şöyle söyleyebiliriz. Özel okulun sahibi bir iş adamı diyelim ki, onun özel okulu. E, istemediği öğretmene diyor ki e, tamam sözleşmeni yenilemiyorum. E, ne olacak peki? Kadrolu da değil öğretmen, e, açıkta kalıyor. Ya da diyor şu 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 öğrencileri diyor. E, yani sınıfta bırakmayacaksın, geçir, geçirin diyor mesela örnek. E, çünkü bu insanlar diyor bizim okulumuza para veriyor diyor. İşte eğitimin paralı hale gelmesinin sonucu bu. E, bundan önce çok az kurum böyle e, böyle e, böyleydi. İşte Robert Kolej vardı bizim bildiğimiz. Bazı özel kurumlar vardı. E, ama bunlar tabii Milli Eğitim Bakanlığı denetiminde olduğu için e, daha saygın kurumlardı. E, veya işte T E D Koleji falan gibi. Ama bunlar e, dershaneden özellikle işte bu FETÖ olaylarından sonra bir de dershaneden özel okula çevrildi. Yani tamam dershaneyi kapatmayın ama özel okula çevirin dendi. E, bu sefer e, mesela bahçesi yok, okul. Ba- küçücük bahçe yapıyor. Okulun bahçe olma zorunluluğu var çünkü. Al sana okul diyor. E, e, şey yok yani normal bir bina gibi, bir iş hanı gibi. Neymiş? Okul veya akşam lisesi. Şimdi e, tabii burada e, öğretmenler de çaresiz. Çalışmak zorunda. Yani e, öğretmenler çalışmak zorunda. E, onlar da bir şeyler yapmak zorundalar. İşini yapmak zorunda. E, burada bir sistem hatası var. Dolayısıyla yani iş adamı mantığıyla okul yönetiyorlar, iş adamı mantığıyla e, hastane yönetiyorlar ve e, sistem bu noktaya geldi ve çöktü. E, yani Yenidoğan Çetesi'ni e, en son olarak gündeme gelen Yenidoğan Çetesi'ni bu şekilde değerlendirmek lazım.
E, onun dışında e, tabii çok pro- problemlerimiz var. E, yani işte kadına şiddetle e, özellikle devam edecek olursak, e, kadına şiddetin özellikle iki bin on dokuz yılında tavan yaptığı söyleniyor istatistiklere göre. Yani işte dört yüz yetmiş dördün üzerinde kadın e, öldürüldü şeklinde kayda geçti. E, bu sene daha yıl bitmedi ama neredeyse o rakamı bu, buldu gibi. Yani istatistikler onu gösteriyor. E, kadına şiddet bu kadar arttıysa işte İstanbul Sözleşmesi de feshedildi zaten. E, bunun bir nedeninin olması lazım. Yani iktidarın bunu e, düşünmesi lazım. E, çünkü bir toplumu oluşturan bireylerin yarısı öldürülüyor. Ya bugün tam tersi olduğunu düşünsek, erkekler <laughs> kadınlar tarafından bu şekilde öldürülse herhalde herkes ayağa kalkardı. Özellikle hacı hoca takımı vesaire bir düşünün yani, çünkü kadınlar <laughs> zaten e, köle gibi gördükleri için e, tam tersi olsaydı ne olurdu? E, düşünmeleri lazım. Yani e, böyle bir sistemde e, aile kurumu da çöküyor. E, dolayısıyla yani insanlık adına düşünmek lazım. E, kadınların erkeklerin aynı toplumu e, oluşturan e, bireyler olarak e, eşit e, haklara, Cumhuriyet'in bize sağladığı eşit haklara sahip olmaları ve aynı e, saygı içerisinde yaklaşılması gerekiyor. E, tabii e, eğitimde bunu e, bozmaya çalışıyorlar. İşte haremlik, selamlık sınıflar açmaya çalışıyorlar. Merdiven altlarında e, küçücük e, anaokulu çocuklarına bile, bebeklere bile artık e, türban takıp işte bir takım yıl sonu merasimleri falan yapmaya başladılar. E, yani şimdi e, şu anda e, örneğin bir kreş tartışması var. Kreş tartışması var ama e, merdiven altlarında e, pek çok e, şey var. Yani kaçak e, kurs, Kur'an kursu e, olsun e, veya işte medrese diyorlar. Şimdi medrese tipi yerler gelişti. Ya bunlar neyin nesidir? Burada ne yapıyorlar? E, ondan sonra pek çok işte Kur'an kursunda e, pek çok skandallar ortaya çıkıyor. Çocukların taciz edildiği gibi. E, bunlar e, kapatılmadığı gibi sayıları da artıyor, denetlenmiyor. E, ondan sonra e, belediyelere diyorsunuz ki e, kreşleri kapatın. Peki kapatsınlar. O zaman e, merdiven altlarındaki tarikat e, cemaat yurtlarını veya kaçak yurtları da kapatacak mısınız? E, çünkü asıl rezalet orada dönüyor. Asıl skandal oralarda. E şimdi çeşitli vakıflara ait e, yatılı okullar var. Oralarda da benzer olaylar oldu. E bu, bu konuda ne yapacaksınız? Onlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, şeyine uyuyor mu yani? Sistemine uyuyor mu? Eğitim öğretim anlayışına uyuyor mu? Hayır. Dolayısıyla e, burada tabii e, son zamanlarda süregelen belediyeler üzerinden de tartışmalara gelecek olursak, yani belediyeleri bir şekilde artık e, hedef yapmaya çalışıyorlar. Yani e, belediyeyi nasıl e, başarısız gösterebiliriz veya işte e, başarılı olduğu alana nasıl darbe vurabilir? İşte belediyelerin işte sosyal alanda özellikle yaptığı hizmetleri. Çünkü kendisi belediye niçin bunları yapıyor? Devlette demek ki bir eksiklik var ki yapıyor. Aslında belediyenin işi değil, doğru. Normalde değil, olmaması lazım. Yani güçlü bir devlette devletin bunları üstlenmesi lazım. Ama özel okulların tavan yaptığı, özel hastanelerin tavan yaptığı bir ülkede, bir ülkede e, şimdi e, sadece belediyeleri hedef göstererek e, bu kurumları kapatın veya e, eğitim öğretimle ilgili işte e, faaliyetlerinize son verin e, demek haksızlık olur. E, o zaman e, her alanda bu böyle olmalı. Zaten bütün eğitim kurumlarının normalde e, devlete bağlı olması, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olması gerekir normalde. Ama e, genel bir e, yozlaşma olduğu için e, eğer e, böyle bir eksiklik de varsa e, veya insanlar normalde çocuklarını gönderebilecek sağlıklı kreşler, yuvalar bulamıyorsa belediyeler bunları açıyorlar ve e, dolayısıyla belediyeler e, bu çalışmaları yapıyorlar. E, şimdi e, bu konular var. E, Türkiye'nin geldiği nokta. Şimdi Türkiye e, bir dönem gri listeye alınmıştı. Daha sonra e, iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi dörtte gri listeden çıkartıldı. Demek ki iki bin yirmi bir yılına kadar e, gri listeye nasıl alındı? E, F A T F olarak kısaltılmışı. E, O E C D'ye bağlı Mali Eylem Görev Gücü'nün bir e, kararıyla alındı. E, nedir o? Kara para aklama ve teröre finansman sağlama e, riski taşıyan ülkeler gri listeye alınıyor. E, Türkiye'de bunlardan biriydi. E, yani Türkiye'de e, işte yurt dışından gelen kaçakçılar e, cirit atıyordu. Mafya babaları cirit atıyordu. E, dolayısıyla e, işte giren çıkan belli değildi. Biraz bu sınır politikasıyla da ilgili bir şey. Yani Suriye'nin dağılmasından sonra e, Suriye, Irak vesaire sınırlardan giren çıkan belli olmamasıyla da ilgili bir olay. E, ama Avrupa'dan, Balkanlardan gelen, Avrupa'dan gelen örgütler de var. E, bunlar bir süre sonra e, bunlar bir süre sonra tabii baktılar ki olmayacak, gri listeye alındı. İçişleri Bakanı değiştirildi. Ali Yerlikaya geldi ve bir çalışma başlattı. Başlattığı görülüyor. Pek çok, bir de baktık ki her gün bir e, çete üyesi yakalanıyor. Bir de bakıyoruz ki her gün bir e, mafya babası yakalanıyor. E, onun üzerine tabii e, bu olaylar arka arkaya böyle operasyonlar yapılınca e, şey kaldırıldı. Türkiye gri listeden e, çıkartıldı şimdilik. E, şimdi bunları üst üste koyduğumuz zaman Türkiye hakikaten çok e, zor günler yaşıyor ve her gün bir e, gündeme e, uyanıyoruz. Bomba gibi bir gündeme uyanıyoruz. Normalde herhangi bir gelişmiş ülkede bunların herhangi birisi e, olsaydı e, Yani ne hükümet kalırdı, ne şey kalırdı, e, ne e, iktidar çevresi vesaire hepsi yargıya oturtulurdu. Ne oluyoruz denirdi. Ama e, çok basit görülüyor. Yani e, kimse istifa etmiyor kolay kolay. Anca zorla, işte zorla alınırsa görevden alınabiliyor. E, yani herkes yerini korumaya çalışıyor. Bu arada tabii çok değinecek çok konu var. Belki iktidara karşı muhalefet neler yapabilir, neler yapmalı? Veya bizim eleştirdiğimiz kadarıyla sadece işte e, şey masalarına oturup, e, çözüm masalarına oturup e, veya yumuşama masalarına oturup kalkmak e, vesaire e, bunlar e, bunlar işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Yaramadığı ki görülüyor. İktidar daha da sertleşiyor. Dolayısıyla e, bunlara bakılması gerekiyordu. E, evet, şimdilik buralarda <laughs> noktalayalım. Yayınımızı kapatalım. Daha sonra ayrıntılara gireriz. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.